Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün yedi Ekim Çarşamba, İstanbul koşularıyla birlikteyiz. on koşulu bir yarış programı var. on beş otuzda beşinci koşu ile ikinci altılı ganyan başlıyor. Yorumlarımıza ilk ayakla başlıyoruz. iki bin iki yüz metre çimde üç ve yukarı İngilizlerin handikap on yedi mücadelesi. Hafif kilosuyla dokuz numaralı Oscuro favorim. E, formu iyi durumda olan iki numaralı Credboy, mesafeyi de seven. beş numaralı Sensizm, dört numaralı Kaynarca. E, sıralamam bu. Bir tane sürpriz eklemek istiyorum. dört numaralı Last Impact. Bunu da üç yaşlı olmasının verdiği e, avantajla belki dinç şeylikle, gençlikle e, bu grupta ilk defa koşacağı için sürpriz olarak ekliyorum. bir numara Ring of Fire kilosundan, makaracı çocuğu e, çimi pek sevmediğinden e, yedi numaralı Big Farrier ve sekiz numaralı İsmail'ı da e, gruba denk görmediğim için eledim. İkinci, alt, ikinci e, ayak altıncı koşu. bin dört yüz metre çimde üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Burada favorim Ekürüler. dokuz numaralı Deverov ve Ekürüsü Simurg on dört numara. İlk rakip on beş numara e, Snow Waltz e, ve yedi numara Bella Vista iyi orijiniyle. E, sonra altı numaralı e, The Last Crazy, bunun da çok güzel orijini var. İlk koşusu olacak. E, sahipleri de te-, iyi, tehlikeli görüyorsunuz. E, bir numaralı Antenda Vino yine etkili binicisi var. E, on iki numaralı Maitai, üç numaralı Castle Rock, bir de bomba sekiz numaralı Deep Focus diyerek sıralamamı bu şekilde belirteceğim. Üçüncü ayakta iki bin metre sentetik pistte üç ve yukarı İngilizlerin kısa vade sekiz mücadelesinde e, sonlarda çok etkili gelen ve bu yarışta da Sümerhan'ın, e, Aslan Adam'ın e, hızlandırmasını beklediğim yarışı da sonlarda yine etkili e, sprintiyle kazanmasını beklediğim Deli Tahir favorim. Tek rakip Kurtaralı'yı görüyorum. Gruptan üstün, daha büyük bir attır. E, diğerlerini sığ, şey yapamadım, sığdıramadım. Bence iki at arasında geçecektir. Kurtaralo da düzlüğe dönüldükten sonra e, farkı açmaya çalışacaktır. Gerilerden de Deli Tahir'in ataklarını izleyeceğiz. Ben iki ata şans vererek bu koşuyu geçmek istiyorum. Günün dördüncü ayağında iki bin yüz metre çimde dört yaşlı Arapların kısa vade yedi yarışı var. Burada çok e, formda bir Nibol'u görüyoruz. E, benim de favorim. Yine çok iyi form tutan, bence form sıçraması e, gösteren dört numaralı Cevherizade ile ayırmadan yazmak istiyorum. E, diğer isimler de iyi durumda olanlar var fakat ben e, biraz kısmak adına Nibol'u da hani tek yazılabilecek bir safkan olduğu için bir atla yıkmak istedim. E, onu da dört numaralı Cevherizade'yi seçtim. İki atla buraya geçeceğim.
Beşinci ayakta iki bin yüz metre sentetik pistte dört ve yukarı Arapların beş şartlı yarışı var. Akkula'yı banko tutuyorum. bir numaralı Akkula altmış iki kilo olmasına rağmen e, grubun en hafif safkanı elli altı kilo, elli sekiz kilo, elli yedi kilo. Arada e, çok önemli bir fark yok. E, bence bunu verecektir rakiplerine. Gruptan üstün bir safkan herkesin bildiği gibi. E, Eküri Arısa'nın, Mavra'nın da Ulubatur'a destek olarak, tabii Ulubatur önce kafayı alır, numarayı alır. E, yarışı süratlendireceklerini düşünüyorum. dört beş gibi gitmesini beklediğim Akkula'nın sonlarda düzlüğe çıkıldıktan sonra yapacağı etkili ataklarla yarışı kazanmasını bekliyorum. Bankom. Günün son ayağı da bin dört yüz metre çimde diğer maiden grup üç yaşlı İngilizlerin. Burada favorim beş numaralı Wolf Polat. yüz on iki günlük bir arası var fakat o yüz on iki gün önce koştuğu beşinciliği beğendim. Aralardan sıyrılarak bariyer dibine dalıp kendi halinde bir sprint yapıyor. beşinci oluyor. Ondan sonra e, geri alınmış. Son dört beş galobı var. İyi de görünüyor. Favorim. E, ilk rakibi bir numaralı Blue Ribbon diyorum. Bunun da e, yarışı da iyi. E, idman pistindeki görüntüsü de çok iyi. E, daha sonra on altı numaralı Via Veneto, e, on beş numaralı Titanium. Artık e, meydanın gediklisi oldular ama her yarış yazmadan geçemiyorsunuz. Mecbur yazıyoruz yine. E, dokuz numaralı Jabs Bob hoşuma gitti. İdman pistinde görüntüsü. E, iyi de bir binicisi var. Tabela yapmışlığı da var. Mesafede derecesi de fena değil. Bence eklenir. E, on üç numaralı Senna. E, bir de iki numaralı Oğlum Anıl'ı idman pistinde beğendim. Son galobunda e, rahat güzel yapıyordu. Tehlikeli korktuğum bir binici var her zaman için Ahmet Ka- Ali Kaçmaz. Onu da eklemek istiyorum. Burayı da beş, bir, on altı, on beş, dokuz, on üç ve iki olarak e, bitirmek istiyorum. Bankom Akkula. E, alternatif tekler tabii Niğbolu, Deli Tahir olabilecek isimler. E, bir başka da görmüyorum. Evet, hepinize bol şans diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.